Gel.
Abdülkadir, baban ayağa kalktı. Tamamen iyileşti artık.
Çok şükür.
Çok şükür.
Siz niye sıkıntılısınız?
Oğlum baban bu sabah gazeteleri istedi. Ben Tahsin Paşa'ya rica ettim gazeteleri götürmemesi için. Hakkında yazılanları görmesin diye. Lakin Paşa...
Bu bir çözüm değil ki validem. Elbet öğrenilecek. Merak etmeyin siz. Gazeteleri bizzat kendisine götüreceğim. Benden duyması daha münasip olur.
Elbette.
Gel.
Hünkârım, sıhhatinize kavuşmanız en çok beni sevindirdi.
Neden en çok seni sevindirdi evladım?
Devletin yükünü omuzlarımda taşıyacak kadar pişmediğimin farkındayım. Tahsin Paşa'dan gazeteleri istemişsiniz.
Siz getirdiğinize göre söyleyecek şeyleriniz var anlaşılan. Sultan Abdülhamid'den sonra Şehzade Abdülkadir Efendi'nin cülus için hazırlandığı konuşuluyor.
Benim bu havadislerle hiçbir ilgim yoktur hünkârım. İlk benden duyun diye karşınıza geldim. Birileri sultanlığa yakıştırmış olacak.
Kimse seni sultanlığa yakıştırdığı için bu haberleri yapmıyor evladım. Aksine sen kendini sultanlığa yakıştır, harekete geç diye bunları yazıyorlar. Bana bir şey olursa tahta geçecek kişi Ekber ve Erşat nizamıyla bellidir. Bu teamül yüzyıllardır yıkılmamıştır.
Ağabeyiniz Murat Efendi hayattayken sizin tahta çıkmanız.
Bak evladım, taht istenmez, nasip edilir. Biraderim Murat Efendi tahta geçtiği vakit sıhhati yerinde değildi. Dünya alem biliyor. Taht bize nasip oldu, biz de vazifemizi yaptık. Eğer bu yazılanlara iltifat ederseniz, bunu yazanlara iltifat etmek zorunda kalırsınız. Devlet nizamlarla idare edilir. Bu devlet aleme nizam verirken, kendi nizamına da sadık olmuştur.